Evet arkadaşlar, size bugün Haddar'da koleksiyon materyal görevi nasıl yapıldığını göstereceğim. Haritada nerelerde olduğunu. Şimdi normalde üstüne tıkladığı zaman gitmesi lazım ama bu görev gitmiyor. Evet arkadaşlar, burada Grave Crawler'lar var, gördünüz. Hemen şuradan geliyorsunuz. Hemen Giantful tarafına doğru. Şurada peppermint topluyoruz abi. Hemen tamamını attım. Buza gidiyorum.
Hayır gitme.
Winged'ın bu taraflara geldik arkadaşlar. Winged'ın buralarda çıkıyor bunlar benim bildiğim. Aynen bak şurada.
Hı. Tıkladım.
Tah M. Bunlardan alacağız abi. İki tane bunlardan. Bir tane de şurada var. Onu da alacağım. Belgelere gel. Online'ı bul. Evet arkadaşlar, bunu topladık. Şimdi iki tane var çantamızda.
Yok.
Işınlandım. Şeyleri bul.
Unuttum dedim.
Evet arkadaşlar, burada Tyrant tarafında görüyorsunuz.
Yine aynı hata veriyor.
Hayır, yükleyecek. Ondan sonra bir daha kapatıp açacağız. Bakın. Peppermint burada, niye burada da var? Burada yoktu normalde bu da. Neyse. Tyrant tarafına gelmedim ben. Normalde burada çıkmaması lazım Peppermint'in de. Turmeric bu bizim toplayacağımız şey. Saçma sapan bir şekilde buraya da atmış. Normalde yeri burası değil. Son olarak da bunları da F harfi niye çıkmıyor abi? Heh. Bunu da aldık. Tamam, görevimiz bir tek çöl kaldı. Lazım. Evet, kestirme taraf burası. Öteki de dolanacaktım böyle. Yani bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada hemen. Görev kolay aslında arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Değil mi yavru? Sen anca fotoğraf çekin.
Arkama bakma. Evet, görevimiz tamamlanmıştır. Şimdi görevimizi veriyoruz. Hemen Haddar Town'a düşüyoruz. Haddar Town'dan aldığımız görevimizi veriyoruz. 78 levelim ben. 94 yaptı gördüğünüz gibi 300 milyonluk bir XP verdi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup destek olursanız sevinirim. İyi seyirler, iyi günler.